Merhaba arkadaşlar. Bugün Noob oyunundayız. Şimdi bir araba almaya gidiyorum arkadaşlar, yere düşüp. Siyah arabayı alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar oyun azıcık laglı. Şimdi arkadaşlar geziyoruz etrafı. Burada havuz var arkadaşlar. Burada da kare bir şey var arkadaşlar. Arkadaşlar arabadan çıkamıyorum. Arkadaşlar düşüyorum arkadaşlar. Bir buraya vuruyorum arkadaşlar. Bir buraya vuruyorum arkadaşlar. Sonra aşağıya geldim arkadaşlar. Siyah şeyden geçtim, yine düştüm. Yine aynı şeyler oluyor arkadaşlar. Ne çakıldım arkadaşlar. Yine portaldan geçiyorum arkadaşlar. Şimdi zıplamaya parkura gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar parkurda azıcık zorlanabilirsiniz bu oyuna girerseniz. Arkadaşlar parkuru bitirmek üzereyim. Öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi tekrar araba almaya gidiyorum. Arkadaşlar beyaz arabayı alıyorum. Arkadaşlar yukarı çıkmaya çalışıyorum. 33 32'ye çıkıyor arkadaşlar. Gaz.
Hızı 32'ye ve 33'e çıkıyor arkadaşlar. Yukarı çıktım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar indim arabadan arkadaşlar. Oyun laklı arkadaşlar azıcık. Arkadaşlar topa tırmandım. Topun içine girdim. Top beni fırlattı arkadaşlar. Şu anda gidiyorum aşağı doğru. Rampalardan fırlaya fırlaya. Aşağı inmesi biraz sürebilir. Ve indik arkadaşlar. Arkadaşlar araba alıp tekrar gösteriyorum etrafı. Arkadaşlar araba yerinin solunda mayın tarlası var. Mayına basınca şöyle oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar top gelince ne oluyor göstereceğim onu. Böyle oluyor arkadaşlar. Ve video bu kadar arkadaşlar. Hadi bay bay.